Of ya of, ne mankafa adamım ben ya. Allah Allah.
Ya keşke şu Tankut'un aklına uymasaydım be abi ya. Ya evlenme teklifini kağıda yazıp Pelin yengenin çantasına atacağına ya direkt söyleseydin hiç böyle sorunlar yaşamazdım vallahi.
Kağıdı Pelin'in çantasına atabilseydim yine sorun olmayacaktı. Ama ben ne yaptım? Gittim annesinin çantasına attım salak gibi.
Neyse abicim neyse ya, boş ver, takma kafana. E, ben kendime kaşar ekmek yaptıracağım. Sen de ister misin?
İstemem. İştah mı kaldı ki?
Peki abi sen bilirsin. Hemen dönüyorum ben.
Of ya of. İnşallah anlamazlar ya. Yoksa rezil oluruz.
Of ya. Ya aç karnına da diyet listesi hazırlanmıyor ki kardeşim ya.
Hasan, Müjgan teyzeler geldi.
Ya bana ne geldilerse ya.
Ya ne demek bana ne oğlum? Ya çantasına attığım benimle evlenir misin yazılı kağıdı gördüyse Müjgan teyze?
Aman be abi ya. Gördüyse görsün. Ne olacak? İsmini falan yazmamışsın ki. Nereden anlayacak senin olduğunu?
E ya anlarsa?
Boş ver abicim. Bence görmemiştir.
Görmemiştir değil mi? E, tabii canım. Nereden görecek? Ufacık bir kart. Hem gördüyse bile buruşturup atmıştır çöpe.
Tabii abicim. Ya görse de ciddiye almaz zaten. Evli barklı kadın.
<laughs> Sağ olasın, içimi rahatlattın. Ben gidip bir Pelin'e bakayım.
Dün sabah ilginç bir şey oldu biliyor musun Şükran?
Aa, hayırdır?
Çantamda benimle evlenir misin diye yazan küçük bir not buldum.
Evet buldu. Ama kim olduğunu bilmediğini söylüyor.
Bilmiyorum tabii Sinan. Ya isim yok, bir şey yok. Ben nereden bileyim kimin yazdığını?
Allah Allah. Yani durup dururken çıktı öyle mi?
Evet, çantamı açtım, içindeydi.
Biri çantana bıraktı demek ki.
Bence peşinde bir sapık filan var.
Aa, yok zannetmiyorum.
E ne peki? Ben yazmadım ya. Ben sana evlenme teklif edeli otuz sene oldu.
Yok canım. Ya evlenme teklifi yazıp çantaya atan sapık mı olur?
Bence de. Biri Müjgan'a şaka yaptı herhalde.
E, aman neyse neyse boş ver.
Tabii canım, şakadır ya, şaka.
Oh be, anlamamışlar.
Ama bu işin peşini bırakmaya öyle kolay kolay niyetim yok. Yarın gidip dedektif tutacağım.
Aa, ne dedektifi Sinan? Unut gitsin, boş ver, boş ver.
Boş vermek olmaz Müjgan. Bu olay çözülmeli. Kim yaptıysa ortaya çıkmalı. Yoksa içim rahat etmez benim.
Şimdi hapı yuttum.
Sen de haklısın aslında. Yani bir insan bir şeyler yazıp çantaya atacak kadar yaklaşıyorsa sonra neler yapabilir yani bilemiyorum doğrusu.
E, merhaba kızlar.
Merhaba Mustafa.
Abi biri Müjgan teyzeye evlenme teklif etmiş biliyor musun?
Müjgan teyzeye mi? Allah Allah.
Evet, birisi kart yazmış, çantasına atmış.
İnanmıyorum.
Ya ne hasta ruhlu insanlar türedi bu şehirde, değil mi? Kapıp kaçanlar sanki yetmiyordu, şimdi içine bir şeyler atıp kaçanlar başladı.
Çok haklısın. Bu İstanbul iyice zıvanadan çıktı zaten.
Ee, şüphelendiğiniz kimse yok mu peki?
Babam annemin kuaföründen şüpheleniyor. Ama kesin bir şey yok tabii.
Ha, kesin o kuafördür. Bak buraya yazıyorum. Kesin odur, söyleyeyim ben.
Babam dedektif tutacakmış. Dur bakalım.
Aa, Türkiye'de dedektif var mı peki?
Var tabii, olmaz mı?
Ee, sizce bir dedektif nasıl araştırır ki bu olayı?
Ne bileyim, belki birkaç şüpheli tespit eder, yazılarını karşılaştırır, bir süre izler. Belki aynı suçu işlerken suçüstü yakalar.
Beni mi izleyecek bu dedektif?
E ne yapalım Müjgan? Eşimizi çocuğumuzu sapıklara mı teslim edelim yani? Sen olsan aynı şeyi yapmaz mıydın Mehmet Usta?
Yapardım, yapardım tabii.
Doğrusu ben öyle peşimde bir adamla asla dolaşamazdım. Vallahi insan rahatsız olur ayol.
E ben de olurum. Boş ver Sinan. Biri bir tuhaflık yaparsa ben de yapıştırıveririm çantayı kafasına.
Tabii. Adam da evlenme teklifini kabul etmiyorsun diye saplayıversin bıçağı. Sapık diyorum Müjgan, sapık. Ben sapıktan bahsediyorum, sen işin gırgırındasın.
Bence siz evlenme cüzdanınızı yanınızda taşıyın Müjgan Hanım. Adam ikna olmazsa çıkartır gösterirsiniz.
Ah, İlahi Mehmet Bey, vallahi Sinan'ın dedektif fikrinden çok daha parlak bir fikir bu.
Günaydın Mustafa abi.
Hasan neredesin sen?
Kumpircinin açılmasını bekledim abi.
Kumpircinin mi? Sabah sabah.
Evet abi. Bundan sonra sabahları haşlanmış patates yiyeceğim. Pelin yengenin diyeti öyle diyor.
Ya haşlanmış patatesle kumpir aynı şey mi?
Aynı şey tabii. Kumpir de haşlanmış patatesten yapılmıyor mu?
Neyse neyse. Sen nasıl biliyorsan öyle yap. Zaten benim derdim başımdan aşkın.
Niye abicim? Sen de mi bir hafta içinde on kilo vereceksin?
Hayır, Sinan abi dedektif tutacakmış.
Niye?
Müjgan teyzenin çantasına attığım notu kimin yazdığını bulmak için.
Bence sen git itiraf et abicim. İtirafçı olursan belki Pelin yengeyi sana verirler.
Saçmalama Hasan ya, ne itirafı? Hem Pelin bunu yapanın hasta ruhlu olduğunu düşünüyor.
Neyse abicim, beni meşgul etme. Benim diyet yapmam lazım.
Hasan var ya, sen kesin kovuldun oğlum.